Namaste, ben Ebru. Bugün yine güzel bir yoga serisi yapacağız. Rahat bir şekilde oturalım. En rahat pozisyonumuzda. Avuç içleri yukarıya dönük olsun. Öncelikle yapacağımız yoga çalışmasına konsantre olalım. Gözlerimizi kapatıyoruz ve derin nefeslerle bu anı hissedelim. Bu anın içinde neler olup bitiyor? Bedenimiz nasıl hissediyor? Düşüncelerimiz nerelerde? Nazikçe buraya çağıralım zihnimizi de. Ve nefesin farkına varalım. Zihin, beden ve nefes matın üzerinde buluşsun. Ve şimdi başımızı öne doğru eğiyoruz. Yavaş hareketlerle sağ ve sonra sol. Boyun kaslarımızı hissetmeye çalışarak başlıyoruz. Nefesi zihin ve bedenle uyumlamaya. Her nefes alışta başımız yanlarda. Nefes verirken çeneyi boğaza doğru iyice bastırıyoruz. Ve şimdi ortada kaldık. Ellerimizle çeneyi yukarıya doğru ittirelim. İyice açalım boğazı. Boğaz çakramızı hissedelim. Kendimizi ifade etme gücümüz, boğaz çakramız. Ve ortada kaldım. Şimdi sağ kolumu koydum. Sol kol yukarıda. İyice hisset sol tarafındaki açılmayı. Sol kol dümdüz uzasın sağa doğru. Ve önden yavaşça getir, sola koy. Şimdi sağ kolunu uzat. Bedenin sağındaki açılmayı hisset. Derin nefeslerle.
İyice uzadım. Ve tekrar diğer taraf. Ve şimdi dans eder gibi devam et. Kolların her hareketinde boynunda neler oluyor? Omuzların nasıl hissediyor? Farkına var. Ve ortada kaldım. Şimdi derin bir nefes al. Sağ ve sol taraftaki kaslarını hisset. Ve sağ ayağın üstteyken şimdi yavaş yavaş ellerini öne doğru götür. Tam eğilmeden olduğun noktada kal. Derin bir nefes al, göğsünü aç. Nefes ver, kamburlaş, çeneyi bastır boğaza doğru. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Nefes al, iyice uzat omurgayı ve yavaş yavaş şimdi dirseklerini yere koy ve yavaşça bırak başını da yere. Derin nefeslerle burada kal. Okyanus nefesi, ujjayi nefesiyle bedenindeki rahatlamayı hisset. Ve yavaş yavaş yükseliyoruz yukarıya doğru. Şimdi dik bir şekilde oturuyoruz ve çok küçük hareketlerle ayaklarımızı yere koyup ellerimizi yere bastırıyoruz. Minik minik pelvisi açmaya çalışacağız şimdi. Çok küçük sağa ve sola yaylanma hareketleri yapıyoruz. Ayak parmaklarımızın üstüne gelebiliriz sağa ve sola gittiğimizde. Ve ortada rahat kaldığımız pozisyonda Malasana'da sırtımızı düzleştirmeye çalışıyoruz. Baş yukarıya doğru iyice uzuyor. Derin bir nefes. Kök çakranı hisset. Kuyruk sokumunun en alt noktası. Ujjayi nefesleriyle devam et.
Ve şimdi sol kolunu koy, sağ kolu iyice aç yukarıya doğru. Derin nefeslerle göğsündeki açılmayı hisset. Ve yavaşça şimdi diğer kola geçiyoruz. İyice aç göğsünü. Ve ortaya geri geldim. Tekrar Malasana'da. Ve bir kez daha. Ve dönüşümle. Ve derin bir nefesle ortada kalıyorum. İyice açtıktan sonra yavaşça yükseliyorum yukarıya doğru. Şimdi ayaklarımı iki yana doğru olabildiğince açıyorum. Ellerim yerde. Pelvisi hisset, leğen kemiğini hisset. Sırtın yere paralel olsun. Ellerini yere koy. Yavaş yavaş eğilmeye başla. Ellerinin üstünü yere koyacak şekilde yavaş yavaş git aşağıya. Derin bir nefes al, yavaşça yüksel. Şimdi el parmaklarını yere koy. Derin nefeslerle sırtın yere paralel olduğu noktayı hisset. Ve şimdi sağ kolunu yukarıya kaldır, iyice uzat. Kolların aynı çizgide olmayı araştırsın ve sağ kolu belinin arkasından dola geriye doğru. Göğsünü biraz daha açmayı araştır. Derin nefesler. Ve yavaşça şimdi diğer tarafa gel. Sol kolu yukarıya iyice uzat. Ve sol kolunu geriden dola.
Derin nefeslerle devam et. Ve yavaşça ortaya geri gel. Tekrar sırtın yere paralel olsun. Derin bir nefes al ve yavaşça kapan. Nefes al, yüksel parmak uçlarına, nefes ver, kapan. Şimdi yavaş yavaş yürüt ellerini sağ ayağa doğru. İyice bedenini sağa doğru çevir. Şimdi yavaş yavaş orta ve sol ayağa doğru. Yavaş yavaş orta. Derin bir nefes al. Ve tekrar gidebildiğin yere kadar kapan. Karnını iyice içeri çek burada. Dizlerin düz olsun. Ve yavaş yavaş tekrar yükselmeye başla. Derin bir nefesle kollarını aç. Ve şimdi kollarını kapat. Sağ dizini hafifçe bükerek yavaş yavaş sağa doğru yaylan. Burada sağ kolunu da yukarıya aç. Ve yavaşça sol. Ve yavaşça sağ diz. Ve sol. Ve sağ. Dönüşümlü devam. Dans eder gibi bedenin bir sağa bir sola yaylansın. Ucailerle devam edebilirsin. Ve şimdi ortada kaldığın noktada sağa doğru iyice otur. Sağ ayak yerde, sol ayağın topuğu yerde, ellerin yerde ve burada sağ elini dizin dışından yere koy, sol kolu aç. Derin nefeslerle ve yavaşça ortaya gel. Şimdi sol dizini yere koy. Yavaşça yüksel.
Ve şimdi belinin tam hizasını hisset. Ve yavaşça sol kolu öne uzat. Sağ arkada dönüş yap. Ve yavaşça çapraz. Ve sağ kolu ileriye doğru uzat. Nefesle uyumlu dans eder gibi devam et. Sol el yerde, sağ kolu ileriye uzat. Nefes al. Sağ el sol bacağa. Nefes ver. Sağ kolu ileri uzat. Ve yavaşça ortada son kez tamamla. Ve ortada dik pozisyona geri gel. Derin nefeslerle gövdendeki uzamayı hisset. Ve şimdi tekrar geri gel. Sağ ayağın üstündesin. Sol topuğun yerde. Bacakların arasındaki açılmayı derin bir şekilde hisset. Ve şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Yavaşça sağ ayağın üzerindeyiz. Sol ayağın pardon üzerindeyiz. Sağ ayağın topuğu yerde. Önce duruşu hisset. Hafifçe yaylanabilirsin. Ve sonra sol elini yere koy. Sağ kolu iyice aç. Bacakların arasındaki açılmayı hisset. Göğsün de iyice açılsın. Ve şimdi yavaşça çeviriyoruz. Sol dizimiz bükülü, sağ diz arkada. Önce derin duruşumuzu hissedelim. Beli olabildiğince nötrlemeyi araştırarak rahat bir şekilde dur. Şimdi kollarını yukarıya doğru kaldır, iyice uzan ve çapraz bir şekilde tekrar dönüşü hisset.
Ve şimdi çapraz el çapraz ayağa gidecek şekilde geriye ve uzatıyoruz. Nefesle uyumlu geriye ve uzat. Geriye gel. Nefes ver, uzat. Geriye gel. Nefes ver. Nefes aldım. Nefes verdim. Son kez. Yavaşça yükseldim. Belimdeki düzleşmeyi hissettim. Ve yavaşça şimdi oturuyorum. Sol topuğun üzerine iyice açıyorum. Ve yavaş yavaş ortaya doğru geliyorum. Minik hareketlerle. Şimdi ayaklarım birbirine olabildiğince paralel ve gidebildiğim kadar gidip ellerimi kenetliyorum. Başın üzerinden yukarıya doğru kolları uzat. Ve yavaş yavaş açıl. Derin bir nefes al. Ve şimdi Tanrıça pozuna gel. Tanrıça pozunda toprak enerjilerini ayak tabanıyla, gök enerjilerini avuç içleriyle hisset. Ve ellerini birleştir. Yavaşça sağa doğru eğil. Ve orta. Şimdi sola doğru eğil. Ve orta. Yavaşça düzleştir bacakları. Ayaklarını çevir birbirine doğru. Derin bir nefes gönder bedenine. Ve şimdi yavaşça sağa sola hafifçe sallan. Bedenindeki bütün enerjilerin doğal akışına izin ver. Hafifçe öne doğru gel. Ve hafifçe yukarıya. Derin nefesler.
Ve şimdi bedeninin sağa ve sola doğru özgürce dönmesine izin ver. Ve şimdi tekrar açıyoruz bacaklarımızı. Az önceki hareketin farklı bir varyasyonunu yapacağız. Tekrar oturuyorum sağa doğru, sol topuğumun üzerindeyim. Önce açıyorum göğsümü yukarıya doğru. Sol kol iyice uzanıyor. Yavaşça dönüyorum. Sol dizim yerde ve yükseliyor kollarım. İyice uzuyorum geriye doğru. Ve şimdi çeviriyorum göğsümü sağa doğru. Ve şimdi geriye doğru gidiyorum. Sağ kolum sol bacağıma değiyor. Ve şimdi sağ el sağ ayağın içinde, sol kolumu yükseltiyorum. Az önce tersini yapmıştık. Yukarı ve aşağı. Yukarı ve gövdem aşağı gidiyor. Ortada kalıp ellerden destek alarak tekrar sağ dizimin üzerindeyim. Derin bir nefes ve yavaşça sol dize geçtim. Sol el yerde, sağ kolu iyice açtım. Derin nefesler. Yavaşça döndüm. Kolları kaldır. İyice açıl geriye doğru. Ve ortaya gel, döndür kendini. Ve şimdi çapraz. Sol el sağ bacakta. Geriye gel. Öne eğil. Yukarı. Ve aşağı. Derin bir nefes. Ve aşağı gittim. Şimdi ortada tekrar sağ ayağın topuğunu koydum. İyice bastırdım. Ve yavaşça ellerden destek alarak ayaklarımı birleştiriyorum. Malasana'ya tekrar oturuyorum. Çok minik hareketlerle sağa ve sola.
Ve ortada kalıyorum. Bağdaş kurarak oturuyorum. Ellerim dizlerin üzerinde. Minik sufi dönüşleriyle bu seriyi bitireceğiz. Sağ dizden sol dize doğru bir yarım daire ve arkada kamburlaş. Çeneyi boğazına bastırarak iyice rahatlat omurlarını. Diğer taraf. Şimdi sol dizden sağa ve arkada kamburlaşıyorum. Ortada kaldım. Şimdi sağ ayağımı sol bacağın içine koyuyorum. Son olarak sol elle sol ayağımı tutuyorum. Sağ kolumu iyice yukarıya uzatıyorum. Ve sağ el arkada, sol kolumu geriye açıp kaldır kalçayı. Nefes ver, otur. Sol elle sol ayağı tut, sağ kolu kaldır. Ve ortaya geri gel. Şimdi bacakları değiştir. Sol ayak sağın içinde. Yavaşça sağ elle tut. Sol kolu kaldır. Derin nefeslerle hareketin hissettirdiklerini gözlemle. Ve şimdi sol el arkada. Yavaşça açıl. Ve yavaşça kapan. Tekrar tut ayağını ve sol kol yukarı. Ve şimdi ayak tabanlarını birleştir. Kendine doğru çek. Kelebek pozisyonunda yavaş yavaş dizleri yukarı ve aşağı hareket ettir. İyice aç pelvisi, omurga yukarıya doğru uzasın. Ve minik minik yavaş yavaş öne doğru eğil. Önce gövdeni yaklaştır, en son başını bırak.
Ve yavaş yavaş yüksel. Gözlerini kapat. Birkaç nefes. Bedeninin nasıl hissettiğini gözlemle. Nefesini gözlemle. Ve yavaşça gözlerini açabilirsin. Teşekkürler. Namaste.